Zerzevan Kalesi, Diyarbakır ile Mardin arasında, Çınar ilçesine bağlı Demirölçek Mahallesi sınırları içinde yer alan tarihi yapı ve askeri yerleşim alanıdır.
Yani Taş bulmacaları var.
Roma İmparatorluğu döneminde sınır garnizonu olarak kullanılmıştır. Diyarbakır'daki en önemli Doğu Roma eserlerinden kabul edilen kale, iki bin yirmide Dünya Mirası geçici listesine girmiştir. Diyarbakır-Mardin Karayolu'nun kırk beşinci kilometresinde, yoldan yüz yirmi dört metre yükseklikteki kayalık bir tepede bulunur. Kalede iki bin on dört yılına başlayan kazılar sonucu on iki metre yüksekliğinde bin iki yüz metre uzunluğunda sur kalıntısı, yirmi iki metre yüksekliğinde gözetleme kulesi, kilise, saray, konut, kaya mezarları, hamamlar, tahıl ve silah depoları ile elli dört su sarnıcı ortaya çıkarılmış ve yerleşimi turistlerin ziyaret ettiği bir ören yeri haline gelmiştir.
Dikkat, kamera
Diyarbakır tarafında iki bin on yedi yılında bulunan Mitras Tapınağı günümüzde kalenin en çok ilgi çeken yapısı konumundadır.
Taş düşebiliyor.
İlk inşa edildiği dönem kesin olmamakla birlikte Zerzevan'da Asur döneminde Kinavu olarak adlandırılan bir kalenin varlığı ileri sürülmektedir. Bu kalenin döneminde de kullanıldığı düşünülür. Mevcut mimari kalıntılar ve kazı çalışmalarında ele geçen buluntular, alanın milattan sonra üçüncü yüzyılda kullanıldığını, altı yüz otuz dokuzda İslam ordularının gelişine kadar önemini koruduğunu gösterir. Su bakımından zengin vadide yerleşik ve tarımla uğraşan insanların sığınacağı bir yer konumunda olduğundan kaledeki yerleşimin sadece askerlerin kaldığı bir yer değil, aynı zamanda sivillerin yaşadığı bir yer olduğu düşünülmektedir. Bütün vadiye hakim, antik ticaret yolu üzerinde stratejik bir Roma sınır garnizonu olarak birçok Roma Sasani mücadelesine tanıklık etmiştir. İslam orduları tarafından fethinden sonra Zerzevan'ın bulunduğu alan jeopolitik önemini kaybetmiş. bin sekiz yüz doksanlı yıllara kadar geçici barınaklar dışında alan kullanılmamıştır.
Galiba.
Kaleye bin sekiz yüz doksanlı yıllarda bir aile yerleşmiş. Su sıkıntısı ve ulaşım zorluğu gibi nedenlerle bin dokuz yüz altmış yedide otuz hanelik bir topluluk halinde kaleden aşağıya inip bir kilometre mesafede Zerzevan Köyü adıyla yeni bir köy, bugünkü ismi Demirölçek kurmuşlardır. Zerzevan ismi Kürtçedeki altın kelimesinden türetilmiş, yerleşime köy burada bulunurken verilmiş olmalıdır.
Kalede kazılar ilk olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izniyle iki bin on dört yılında başladı. Kazılardan önce bilinmeyen yerleşimde kazılarda ortaya çıkarılan gözetleme savunma kulesi, surlar, mitraum, yeraltı sığınağı, kilise, askeri sivil konutlar, yeraltı ibadethanesi, sunaklar, kaya mezarları, su kanalları gibi yapılar ulusal ve uluslararası alanda ilgi uyandırmış ve turistlerin ziyaret ettiği bir ören yeri haline gelmiştir.
Nasıl saldıracak yani?
Hiç. Bunlar şey yapmış bence. Tepeye yerleşmiş, gelene gelene kaya yuvarlamış.
Özelliğini
<laughs> Pek de bir şey benzemiyor ama. Hello. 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 Kaçakçılardan termos alsaydım bak burada çay içerdik. Zerzevan'da da bir çay içmişliğimiz var derdik. Semaver varmış aslında, demlesek mi?
Savunma amaçlı inşa edilen askeri yerleşimin güneyinde kamu yapıtlarının gözetleme ve savunma kulesi, kilise, yönetim binası, kaya sunağı kalıntıları yer alır. Kuzeyinde ise cadde sokaklar ve konutların izleri görülür. Konutların bulunduğu alanda su sarnıçları, yeraltı ibadethanesi, yeraltı sığınağı ve işlevi bilinmeyen bazı yapılar vardır. Yerleşim on iki ila on beş metre yüksekliğinde iki virgül bir ila üç virgül iki metre kalınlığındaki surlarla çevrelenmiştir. bir virgül iki kilometre uzunluğundaki sur duvarına belirli aralıklarla yerleştirilmiş on adet burç ve iki kule mevcuttur. Yerleşimin güneyindeki üç katlı büyük kulenin on dokuz nokta iki metreye kadar olan kısmı korunmuş, orijinal yüksekliğinin ise yirmi bir metre olduğu tespit edilmiştir.
Surların dışında ise su kanalları, sulu çanakları ve taş ocakları ile nekropol bulunmaktadır.
Oradan iniyorsunuz. Aşağıdan. Buradan geri. Yok, ha, güzel. Mutlaka tavsiye ediyorum. O delikten aşağı eğilmeye kalktığın zaman düşüp ölüyorsun.
Yok yok, gerçekten orada bir şey yok mu?
Oradan şeye bakıyorsun.
Yavaş, öyle çok
Ovaya.
Aa, bak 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 nasıl da.
Ha, ha mi orası?
Sen Muhammed yukarıdan çek topu şeyi.
İyi mi?
Yukarıdan doğru böyle.
Burada garip mezar taşı gibi bir şey var ama başka da bir şey yok.
Ha.
Tepeden böyle pencereli mencereli.
Şuradan mı bakayım?
Heh.
Maşallah.
Ne manyak insanlar ya. Bir de kafama çöküyormuş, tamam mı?
Maş.
Giyotin, giyotin diye kafamı
Vurun kellesini operasyon. Şurada bir pencere var. Sana zahmet.
Oraya da bir dokunu vereyim değil mi? Ne manyak insanlarız be.
Öbür taraftan çıkabilirsin bence. Öbür taraftan bir yere gidiliyor.
Bence de ona bir baksan.
Buna mı?
Öbür taraftan, öbür taraftan.
Şey yapayım isterseniz. Şuradan aşağı atlayayım, yuvarlanarak geleyim.
Gel.
Hayır, o taraftan aşağı mı düşülüyor?
Orada beş metrelik boşluk var.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey değil. beş metre ne ki senin için.
Kafam şuradan düşerse şu basamaklardan yuvarlana yuvarlana ovaya gider. Şimdi kamerayı uzaklaştırabilirsin.
Evet, nasıl geçti? Duygularını alalım.
Müthiş.
Evet.